Bu yoldan gurbetçi dostlar böyle yirmi saat yol giderek ailelerine kavuşmuşlar her zaman.
Şu yollarda var ya ne hikayeler vardır ha.
Benim de ta zamanında böyle halam falan geldiği zaman tom tomla gelirlerdi. Navigasyon yoktu.
Ha.
O onlara söylüyordu işte şuradan gir, buradan gir diye. Şimdi de telsizler falan var. C B Talk falan gibi uygulamalar var. Orada da işte yüz yüz elli tane böyle gönüllü insan bu yollarda giden insanlara, Türklere yardımcı oluyor o gruplarda. Onlara da ayrıca teşekkür ediyoruz.
Oha, o C B Talk'tan konuşayım mı ben bir tanesiyle?
Bir, aynen versene bir konuşayım ben.
Ha, bak.
Ben de ilk defa deneyeceğim. Bakalım nasıl bir uygulama. Şöyle girdik. Merhaba. Şu an gidiyor mu sesim?
Abiler merhabalar. Şu an Dortmund'un yanından geçtik. Nasılsınız? İyi misiniz?
Allah'a şükür.
Ee, Türkiye'ye doğru gidiyoruz hayırlısıyla. Öyle bir e, bilgi geçeyim dedim. Biz de ilk defa yola çıktık da bu uygulamayı keşfettik. Size selam vermek istedik.
Eyvallah.
Çok iyi uygulama ha.
Evet evet.